Ve karşıda gördüğünüz duvar üzerinden bir tilki atladı. İçerisinde yaklaşık iki bin yüz tavuğun bulunduğu kümese yöneldi. İşte bu kapıdan içeriye girdi. Tavuklar ise tilkiyi karşılarında görünce adeta tilkiye karşı seferber oldular. Hep birlikte toplanıp tilkiye saldırdılar ve tilkiyi geldiği gibi göndermesini bildiler. Yaşanılan bu olay ise güvenlik kameralarına yansıdı. İşte bahsedilen güvenlik kameraları, kameraya yansıyan görüntüde tilki gördüğünüz gibi şu an içeriye girdi. Türkmen Mahallesi'nde Bülent Öcel'e ait tavuk çiftliğinde yaşandı bu olay. Yaklaşık iki bin yüz tavuğun bulunduğu kümese giren tilki hiç ummadığı bir durumla karşılaştı. Seferber olan tavuklar gelen tilkiyi kaçırmasını başardı. Yaşanılan görüntüler an be an güvenlik kamerasına yansıdı. Tilkiye yönelik saldırıya geçen tavukların mücadelesi yaklaşık iki dakika sürdü. Konuyla ilgili açıklama yapan çiftlik sahibi Bülent Öcel, birlikten kuvvet doğar ilkesiyle hareket eden tavuklarımız gelen tilkiyi kışkırtmayı bildi. Bu sayede hiçbir zayiat vermedik. Telleri ve köpekleri aşarak gelen tilki geldiği gibi geri döndü, dedi.
Çiftliğimizde iki bin yüz tane e, doğal yumurta üreten tavuğumuz bulunmakta. Çiftliğimizde görmüş olduğunuz kapıda e, saat on beş civarlarında çok büyük bir sürprizle karşılaştık. E, köpeklerimizin arasından, tel örgünün arasından geçen tilki e, kümesimizin içerisine girdi. Atasözümüzde olduğu gibi birlikten kuvvet doğar ilkesiyle hareket eden tavuklarımız hep birlikte tilkiye saldırarak tilkinin hiçbir zayiat vereme-, vermemesini sağladılar ve tilki can havliyle aynı girdiği kapıdan tekrar kaçmak zorunda kaldı.